Evet, canlı güncelleştirmeler devam ediyor. Düzenlenmiş veri yükleniyor. Kayıt işlemi de başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün MyClub'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. PES yirmi birde MyClub'da. Önce biraz top açacağız. Bir tane de maç yapacağız. Klasman maçı. Ondan sonra gideceğiz. Ben niye bronzlara kadar indim? Evet, oyuncuları görüyorsunuz arkadaşlar. Lan durdurmuşum. Heh. Onları da göstereyim dedim. Şimdi bakalım, e, yeni toplar geldi. Buradan görüyorsunuz aslında. Öne çıkan oyuncularda Van Dijk doksan üç doksan iki, Alisson niye E notuyla? Liverpool kötü e, zamanlar mı geçiriyor? Olay nedir yani? Bu, bunun dışında bol bol oyunları oynuyorum arkadaşlar. Özellikle şu neler var kısmındakileri video çekmemeye karar verdim. E, neler vardaki hani genelde top çıkıyor, şey çıkıyor, topları zaten beraber açacağız. Asıl olay sıralamaya dayalı eşleştirme arkadaşlar. Onları e, çekeceğim klasman olarak. E, MyClub'ı böyle sürdüreceğim. Bakın yüz on üç bin G P'm var. E, ve temsilcilere gidelim bir. Menajerimiz de gayet sağlam şimdilik. Bakın koleksiyoncu kutusu değişmiş mi? Öncelikle ona bakalım. Koleksiyoncu kutusu değişmiş. Evet, bir koleksiyoncu kutusunda otuz tane siyah top varmış. Hemen bakalım. Mane falan doksan. Yok, şimdilik iyi ama ben sevmiyorum. Bunu açmam büyük ihtimalle. Özel temsilcilere gidelim. Şimdi özel temsilcilerde öncelikle e, oynadığım birkaç e, maç day'den falan düşen toplar var arkadaşlar. Öncelikle onları açacağım ama ondan önce e, Liverpool Arsenal e, maçı varmış. Derbi niteliğinde bir maç büyük ihtimalle bu. Bakalım ilerleyen zamanlarda derbi maçlarını da e, çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Şimdilik çekmiyorum. E, çok sağlam oyuncular var. Van Dijk, e, benim stopere ihtiyacım var. E, Salah vardı zaten. Alisson'a ihtiyacım var. Kalecimden pek memnun değilim. Sağ bek Arnold özel kartı gayet güzel olur. Bilmiyorum, sol bek yok galiba. Burada sol bek yok. Kaç bunlar? Üçer defa. İkisini de açacağız zaten, hepsini de. Bir bakarım önden. Burada yüzde yetmiş beş siyah orası da varmış. Aubameyang sağ kanat, Lacazette. Aslında forvetler de fena sayılmaz. <clears throat> Stoper David Luiz olsun. Aha, sol bek Tierney. Sol beke ihtiyacım var. Güzel, gayet güzel. Buradan ne çıkarsa çıksın, yani ne çıkarsa çıksın demeyeyim. Sağ kanat ve sol kanat hariç e, işimi görür. Önce bir bundan açarım, sonra bir o beleş toplu açarım dedim ama dayanamadım. Bu Liverpool topunu açmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım. E, şu ekranlarda bir sıkıntı yaşıyorum. Onları da çözeceğim. <clears throat> Evet, İngiltere'ye gittim. Salah geldi galiba. Değil mi bu Salah'ın hareketi? Abi <laughs> bir insan Salah'ı kaç kere çıkartabilir? İşte kanıtımız. Ama bu daha iyi Salah olması lazım. Benimki direkt doksan dörttü. Bu doksan iki başlıyor. Bakalım kaç olur bilmiyorum. Ben PES Master'dan bakabilirsiniz siz de. Oyuncularınızı öğrenmek istiyorsanız son halleri ne kadar olur? Nasıl değişim gösterir? Hangi seviyede kaç, e, overall olur? Hepsini görebilirsiniz. Ama notu da A, gayet iyi. Salah çıktı ilk toptan. Şimdi şundan da üç tane varmış. üç tane olanla bir açalım. Bu Silver Ball'lar yüzde üç siyah topluyor ama, e, bayağı iki bin üç yüz tane oyuncu var sağ üstte gördüğünüz üzere. Messi'si, Ronaldo'su, Lewandowski'si. Burada sol bek var mı aradım? Vardır herhalde ya. Bir sol bek çıkartırız buradan diye düşünüyorum. İnşallah. Hayırlısıyla. Bana her türlü sol bek uyar arkadaşlar. Çok büyük sıkıntılarım var sol bek konusunda. Hemen bakıyorum. İspanya'ya gittik. İspanya'da gri top. Bari sol bek olsun lan. Defansif orta saha. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hemen hızımızı kesmeden Silver Top açacağız. Silver Top'ta siyah çıkma orası da yüzde üç. Gold Top'ta da bakmadım. Bakalım Gold Top'ta yüzde kaç. İtalya'ya gittik. İtalya'da siyah çok yok zaten. Yine gri. Stoper çıktı. İyi, fena değil. Fena değil diyorum. Şimdi yedekleri falan gider yani. yetmiş beş bilmiyorum. Bakmadım elimde kimler var. İşin tuhafı şu top açmadan önceki ekranda sadece takılıyor benim oyun. O da ilginç yani. Hadi be, gelen geçen ya tamam silver top açıyoruz da silver çıkmak zorunda değilsin. Özel temsilci. Top bitince tabi. Gold'da yüzde kaç? Burada da yüzde üç ama burada gümüş yok. Ha, en düşük, e, altın top varmış. Yine aynı şekilde oyuncu sayısı altı yüz sanırsam. Gördüğüm kadarıyla. Hemen bunları da açarım. Bayağı bir çok aslında top açmayacağız ama, e, en azından devamında şey yaparız. Altın top zaten en kötü altın top gelecekti. Liverpool'dan geldi. Evet, kayıyor bir defans herhalde. Gomez. Bek mi lan? Hadi be, stoper çıktı. Ama stoper iyi, iyiydi. Benim stopere de ihtiyacım vardı. Hiç fena değil. İlk on birime girecek bir stoper şu anda.
Yani göbe göbeğe de aa, bari göbek gel lan. Burada altın top. Eskiden burada altın top çok vurulmazdı ama bu Savio, Savio. Orta saha göbek mi olsun? Sağ açık. Abi sağ açık Savio işimi görmez. Evet, oradan iki top varmış. Şimdi özel temsilciye gelelim. Arsenal toplarına. Bir Arsenal bir şey şeklinde, Liverpool şeklinde devam edeceğiz. Onu da merak ediyorum. Salah'tan daha yüksek overall var mıydı Liverpool'da? Bak ona dikkat etmedim. Siyah top koşuyor, kayıyor. Terni mi? Evet, işte bu be. <laughs> Oğlum ilk bu kadar sevineceğimi bilmezdim ha. Sol bek. Hem de iyi çıktı ha. Vallahi güzel ya. Dandik sol beki de razıyım derken aradığım sol bek çıktı. Çok güzel yani, bana Arsenal topundan tek bir sol bek vardı içinde. İlk tek top çıkardık. Çok iyi oldu. Ulan MyClub parası satın al diyordum heyecanla. Hemen bakalım. İngiltere'ye gittik. Aman tanrım, Liverpool geliyor. İnanılmaz. Hiç beklemiyorduk. Bu, bu ne? Bu da, bu da mı kayacak? Kaymadı. Fabinho. Göbek mi bu? Defansif orta saha mı? Defansif orta saha. İş yapar aslında. seksen dokuz gayet iyi yani. Ama göbek olsa daha çok sevinirdim. Ben geçen seneki Campana'mı tekrar kavuşacak mıyım? En, en büyük merakım var. PES yirmide Campana'm vardı arkadaşlar. Çok seviyorum kendisini. Bakalım <laughs> Campana'm gelecek. De Bruyne'ımı da istiyorum. Yani baya baya istediğim oyuncu var aslında. Bu Liverpool'dan bir tane daha açtık. Kramponları güzelmiş bunun. Yine mi aynı oyuncu çıktı bakayım. Demin dikkat etmedim çünkü. Firmino bu açıktı galiba. Yok, for Aa, forvet. Bir dakika, Roberto Firmino'yu kullanabilirim ilk on birde. Bende şey var, e, Inzaghi var arkadaşlar ama Firmino'yu tabii ki Inzaghi'ye tercih ederim. Arsenal topuna iki top daha kalmış. Eksiklerimiz varsa olmadı bilmiyorum. E, bir tane koleksiyon kutusu açarım yani öyle. Siyah çıkarma ümidiyle. Veriyorum büyük ihtimalle koleksiyon kutusu. G P'm şu anlık yüksek. Yani MyClub parası çok bulunmuyor. Ama G P'yi rahatça vurabiliriz. Buradan yine mi Terni çıktı? üç numara mı? Aynen. Biz bir tane istedik. <laughs> Onlar verdi iki tane. <laughs> Güzel güzel. Ne diyeyim?
Sol bekimiz sağlam dedik. Yine de şey yapmayacağım. Tutacağım ikisini de. Lazım olacak çünkü bir olaydan dolayı. Bakalım iki tane güzel. Şimdi bakarım başka son topumuz sanırsam. Yine İngiltere'den Arsenal'a gittik. Bu kez altın çıktı. Hayret, deminden beri siyah çıkardı. Bu stoperdi galiba. Göbek. Aa, göbek. Sanırsam ilk kombine koymam. <laughs> Bilmiyorum, ilk kombinimi sanırsam koymam aynen. Bakacağım yine de. Şimdi arkadaşlar bir kadroya bakarım. Önce ilk haline bakarım kadronun. Ondan sonra e, diğer haline bakarız. Evet, kadrom gayet iyi aslında. Dediğim gibi stoper sıkıntım vardı. Stoperi hallettik. Sol beki hallettik. Bakalım kadromuz nasıl olacak. Şimdi bir kadro yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. D N A yerimiz sabit şekilde kaldı. Gomez'imiz var. İlk kombine koyduğumuz. Kalede yine Mandanda. Burası Terni ile iyi anlaştılar. Ondan sonra şöyle yaparsak bir şey değişmiyor. Şöyle yok, değişmiyor. İleri hatta Roberto Firmino'yu aldım. Inzaghi'yi yedeklere bile almadım. <laughs> Öyle diyeyim. Ee, sağ bekimiz falan belli zaten. Geri kalan yedeklerde birkaç düzenlemeyi unuttum. Birkaç oyuncu varmış. Şu Fabinho'yu yedeklere aldım sonradan oyuna sokmak için. Böyle arkadaşlar ilk on birim ve yedeklerim böyle oldu. Ee, takım an, taktik antrenmanı basıp bir görelim. İki tane basacağım. Ne kadar artacak bilmiyorum. Evet, doksan üç oldu. Bir iki tane daha basabilirim aslında. Elimizi korkak karıştırmayalım. Tek sayı, hadi üç tane basayım. Yani fullenmez de işte belli bir seviyeye kadar gelir. Evet, doksan sekiz oldu arkadaşlar. Tamam, o kendi kendine bir şekilde doksan dokuz yaparım ben onu. Böyle takım böyle arkadaşlar. Şimdi bu takımla e, bakarım yeni kadromuzda bir maça çıkarım. Sol bek çok iyi oldu gerçekten. Bu arada e, <laughs> sol bek çok iyi oldu dedim. Ben şuradaki sol bek yedeğimi bana şimdiye kadar katkı sağlayan canım sol bekim Soric değil mi? Aynen. Soric'te değiştirmek istiyorum. Yedekte kalsın en azından kendisi. Soric'in de emeği büyük takımda arkadaşlar. Hemen buradan maçı gidip sıralamaya dayalı eşleştirme diyoruz. Şimdi rakibimizi bulduktan sonra geleceğim arkadaşlar. Döneceğim dedim ama <laughs> büyük tane dönemeden burada arkadaşlar. Rakip onaylanıyor. Bakalım rakibimiz kim olacak? Evet. Bugün görecek olursak inşallah bugün göreceğiz. Haydi. Haydi çocuklar.
Bana rakibim özel maç. Tamam o çok güzel ama bir şey gördüm. Aa, altı yüz görmüştüm. <laughs> Yanlış görmüşüm. dört yüz doksan altılık bir rakip geldi. Fena değil. Son beş maçımda bir galibiyetim var. Evet, son zamanlar maç değillerde çok kanser olmuştum. Bakalım. Ha? Arkadaşlar şansıma vurduğum rakip <laughs> ve aramdaki internet dereceniz bu maç hükümsüz sayıldı arkadaşlar. Maç başlamadan çocuk maçtan düştü. Şaka gibi. Hemen yeni bir rakip bulup geleceğim arkadaşlar. Ulan o kadar da hevesliydim oynamaya. Bir oynatmadınız klasman ya. Evet arkadaşlar, yeni rakibi bulduk. İlerle diyoruz. Bakalım rakibimiz kim olacak? Hazırsak. Evet. Yine özel maç. Yine dört yüz doksan altılık bir rakip. Aynı kişi gel. Aynı adamı vurdu yine. Anlamadım ki. Bu ne şimdi? Bu arada o İzmir'de... Evet arkadaşlar, yine aynı hatayı verdi. Sizinle Furkan arasındaki bağlantı kötüleştiği için dedi. Ben internetime e, bakmak istedim. İnternetimde aslında sıkıntı yok. Yine hükümsüz. Ama ikide bir bu çocuk ina-, inadına girmeye çalışıyor. Çocuğun internetinde problem varsa bile oynamaya çalışıyorsa <laughs> gerçekten büyük sıkıntı. Bir sal da oynayak abicim ya. Bir sal ya. Bir sal da rakip bulak. Evet arkadaşlar, yine rakibi burada. Allah'ım sal beni. Allah'ım sal beni. Allah'ın gerizekalısı. Hiçbir, hiçbir şey değiştirmiyorum, direkt basacağım. Abicim şaka mısın sen? Şaka mısın kardeşim? Hemen bastım hiç. Vallahi bunaldım ben. Formaları bile değiştirmedim. Bastım gitti. Yani direkt ana formalarla oynayayım yeter. Yeter ki maçı atsın beni. Evet, evet, inanamıyorum.
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
İnanamıyorum. Aynı adamı üç kez denedik. Sonunda girdi. Bakalım burada atarsa artık hocam kazan, kazanmamı <laughs> konuşamadım.
There is uh, barely a cloud evident. The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Kazanmayı saydırırım. O da hoş bir kelime olmadı lan. Hadi bakalım Arnold.
Barely a breath of wind, so The football has no excuses for not being at its very best.
Pas bekliyor Kimmich.
The teams I know are pumped for this.
Kimmich. Koş abicim. Ortada kimse yok ama.
There are fantastic scenes in the stands.
Aa, kendi kalesine atıyor.
And shoots!
Ya basmış bulundum arkadaşlar ya.
Oh, that's a foul in a dangerous area.
Ne oldu? Ne oldu?
It's not taken him long, and that's going to be a booking.
Ha, Kimmich'e kaymışlar.
Protest continues, but in the end, they are defending the indefensible.
Kimmich'ime kaymışlar. Of abi, ayak gitmiş, açılmış. Neyse neyse. Atletik bir insansın. Sen şimdi şey, bacaktan açılmıştır. Sıkıntı yok. Salam. Bu ne? Hocam bu ne ya? Dakika, dakika bir, dakika bir de değil gerçi. Dakika üçte de bu yapılmaz ya.
What a start. Free kick in a dangerous position in the opening minutes.
Şöyle hafif bir orta açarım. Ondan sonra şöyle bir karşı... Aa, çok hafif olmamış.
Cillessen catches it. And here's Messi. Messi plays a clever pass.
Hayda. Çık al. Bir şeyler oldu ama neyse. Çaktı mı? Çaktı mı?
Play for a goal kick.
Oh. Ucuz yırttık.
Mohamed Salah gets into some space.
Salah offside'da değildi o filmini görmüştüm. Nedved. Fabregas. Ronaldo. Terni. Yeni geldi Terni filmine.
Tierney pumps it into the area.
Nedved. Ronaldo. Aa. Terni.
He's going off. Oh, that is asking for trouble.
Terni.
Aimed in towards the centre. He hits it.
Kimmich. Aa, yerden biraz daha sert vursam belki e, sekerdi.
And he's there to make a great save. Well,
Karşı bir şeyler yapmam lazım. Denayer.
Has been intercepted, and that will come to nothing.
Ah. Geçmedi.
Done very well to intervene.
Aha. Lan.
Firmino.
Ah.
Timely intervention.
Of. O ne lan? Ya. Oğlum demin nerede tuttum topu ya?
Firmino. Berghuis. Berghuis! Oh, that's a fine save!
Mandanda dik oğlum dik. Buralar tehlikeli sular.
It's Cristiano Ronaldo.
Yine daha iyisi lazım. Ronaldo koş.
Cristiano Ronaldo gets the better of his man.
Koş. Abi ortaya <laughs> gel ya. Orta açacağım Ronaldo ya.
João Moutinho.
Oo.
João Moutinho plays it forward. He gets past his man.
Ha, Denayer çok iyi ayak koydum be koçum.
Cesc Fabregas.
Hadi. Tane. Çok güzel oğlum. Yap ortanı.
Tierney goes for the cross.
Hadi be. Firmino'nun üzerine gelse var ya.
Could move up a gear here.
Oo, çok sıkıntı.
Now it's Messi.
Denayer koş.
He's left his man.
Denayer iyi koştun ama abi yediğim gole bak.
And Firmino! It's there! Well, let me assure you that scoring just before half-time is always a real treat.
Çok panik oynuyorum herhalde ya.
And when it's one of...
İlk klasman maçım.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
Hüsranla bitsin istemiyorum ama
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
bitiricilik gelmesi lazım. Oo hocam.
Well, that's pretty clear. It is a foul.
Hocam.
And if I'm right to observe that the nature of defending we're seeing from this side is A bit too strong, perhaps, Jim, even cynical.
Kırmızı ver, kırmızı. Ulan kırmızı istedik, sarı. Aa, arkada Square F C'nin atkıları var.
Well, they seem to be stuck on a one-way street to indiscipline. The modern game won't tolerate this.
Çok iyi be.
It spells trouble.
Ronaldo. Hafif orta abicim.
But he can't say now that he hasn't been warned.
Evet ve
Yeah, and he's just entered the last chance saloon.
Salah.
One wrong move now, and he's in trouble.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kimmich. En dışta. Abicim ne oluyor ya?
The half-time whistle goes.
Ama şey yok mu? Ay, faul mü?
Darmian.
O Denayer.
That's a good block, but at the expense of a corner.
Ayağımızı koyduk. Şimdi bu kornerler tehlikeli olur. Beşli ağzımı açtım, bakalım neler olacak. Ay.
And he's there to cut it out.
Ay.
And the finish!
Ay. Dedim ama ya. <laughs> Abi kendi ağzımla şom ağızlık yaptım ya.
Really well taken goal. Was even alert to it. That's fantastic. So that's two now without reply. We're looking at a very different game now. Massive leap! And more and more and more.
Hocam bu ne ya? Adam iyice şeye bağladı lan. İyice moduna girdi ha.
And the lead is... They really commit forward in numbers too. That was all very well drilled. Messi!
Bu ne lan? Her vurduğu gol oldu.
They've done it!
Takım iki sıfırdan sonra var ya, kesin bozuldu.
Surely now they are well and truly out of sight.
Bu ne oğlum? Dakika başı gol atıyor. Adamın gördüğü yere bak.
Is how many is coming.
Ya. Ya oğlum. Vallahi bak bir şey oldu. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Oh, they could break here.
Takım oynamayı bıraktı resmen. Şuraya bak.
And Messi!
Utanmasa onu da yiyecek kaleci.
Oh, denied at the last.
Armut ya. Armut Mandanda ya.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break. And he's there to clear it. And it's Fabregas. Shoots!
O onu da ye. Oğlum kaleciye bir şey olmuş. Bak kaleciye bak.
Gets away from his opponents.
Oğlum takım geçemiyor lan.
Firmi. And the shot!
Lan oğlum.
Kimmich.
Adam hücuma geçmiş ondan ya.
And the counter is on.
Ya. Oradaki şeyleri hiç anlamadım bak.
He's got options out wide.
Vallahi içe ver diyorum, adamlar nereye veriyor.
Now it's Roberto Firmino. Going, shapes to shoot! It's anyone's ball.
Şimdi buna öyle vur deme. Abi bir de bana çarptı da out yaptı ya.
Kolarov is there to heave it away.
Seken topa bak, ta nereye gitti. Şuna bak ya, her top adamlara şey yapıyor. Kimmich ne yapıyor?
Yuh ya.
Rijkaard brings the ball forward.
Ona anında şeye basıyoruz.
He's made sure that that won't get through. Kimmich. And here's Roberto Firmino. João Miranda has got himself a free kick.
Ya yuh.
And once more they can't get through.
Ya hiçbir şey geçmiyor anasını satayım. Söveceğim ha.
Great strength, too strong for his opponent.
Abi dalga mı geçiyorsunuz ya, maça bak.
Rijkaard.
Fuck. Yeter lan.
It's got through to him.
Onu yaz.
Mohamed Salah!
Abi yazı kaçan
Brought out the best in the keeper.
Another example of how comfortable this team is on the break.
pozisyonlara mı üzüleyim? Salak saçma yediğim dört gole mi üzüleyim? Bunun ikide bir oyun planına girmesi ar gireyim ne olmuş? Takım ölmüş anasını satayım. Abi ben bununla kondisyon basmayı unutmuşum ya. Ben de diyorum ne oluyor?
To their benches.
Yaparım. Fabinho indir lan.
Up to meet it!
Abi onu da çıkardınız.
Cillessen gives chase. João Moutinho is fouled.
Yine mi ben yaptım? Allah'ım çıldıracağım. Hakem her şeyi ben yapmış olamam ya. O kadar da değil ya. Bir faulü de benden bilme lan. Bir tane bana faul çalmadın.
More than happy to take the muscular approach.
Oğlum ne oluyor?
And here's Messi. And here's Roberto Firmino. Now it's Cristiano Ronaldo.
Ya, koskoca Ronaldo şey oldu ya. Nedved.
And here's Cristiano. It's Cristiano Ronaldo!
Adam her... Bu ne lan, kalecisi çillesene bak.
Oh, terrific save.
Mutlu mudur nedir, her şutu çıkarıyor.
Well, the defence are in a good position to get behind the ball and, and let them just try from range.
Şeref golü atmam lazım.
Muller is there, and he can get that clear. Ned Nedved!
Ha?
They've scored!
<laughs> Böyle mi konuşayım yani? Allah'ım yarabbim, sonunda attım ya.
The contact was crisp and clean.
Ya belliydi takıma bir şey oldu arkadaşlar, bunu unuttuğuma inanamıyorum
That was just a rocket.
Well, the technique generates the power in that situation, and once power is assured, any goalkeeper's up against it.
ya. Siz siz olun, dayanıklılık iyileştirmesi, kondisyon iyileştirmesi yapmayı unutmayın. Bu ne abicim, on kere durdurdum maçı zaten, içine ettim.
Nedved hoists it forward.
Ah.
Firmino gets through on his own.
Hocam kırmızıyı da ararım artık yani.
Well, that's a foul, and the whistle's gone.
Kırmızı kartı ararım yani, ben anlamam. Çıkaracaksın kır- Ya bakın birebir deyim ya.
He has shown him a yellow card. Well, some of the players here are letting their emotions get the better of them.
Birebir deyim, adam bana kayıyor sarı kart yani.
They do have to be careful.
Hakemin taraf tuttu nereden belli? Ben bununla nasıl atayım?
This must not be inflamed any further.
Ben atamam ki.
Cristiano Ronaldo!
Onun Aa, girdi sandım. Girdi sandım. En azından bir şeref frikik golüm olurdu lan. Direkt bastım. Fabinho indirip.
Header!
Ya o barajın orada ne işi var ya?
Cleared away.
Right through the middle.
O ne lan?
Now it's Falcao.
Güzel.
Whose ball? Who's going to get there?
Denayer.
Oh, real danger here.
Yarım saat topu alacaksın da döneceksin de doksan artı beşi niye verdi?
Lofted into the middle.
Daha çok yerim diye.
Plays it back.
Ya yemin ederim oyuncular bir saçmalamaya başladı.
Now it's Roberto Firmino.
Hadi. Çok güzel.
Now the counter.
Koş Messi.
He's got away.
Koş.
Goes for it.
Kale boş lan. Of, <laughs> direkten girdi.
Taken with style.
Abi ben de diyorum direği ne zaman göreceğiz.
And they are right back within touch.
Neyse farkı indirelim bari de en azından bir şerefimizi koruyalım.
Jim, your thoughts?
dört iki.
Well, I'd like
Ronaldo.
Fabinho.
Fabinho abi yapacağınız işe. Neyse dört iki bitti arkadaşlar.
And there goes the final whistle.
Bakın kırk dokuz elli iki elli dört.
Well, the players certainly gave it everything, but just didn't get the break.
Orada bir sıkıntı oldu. Takım bir saçmaladı orada.
Terrific support, terrific effort, but the wrong outcome.
Yani benlik bir şey yok. Hiçbir şey yapamadım orada yani.
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
Kendi kendine arka arkaya goller yağmaya başladı.
It can be difficult at times playing in front of your own fans if you're not living up to the expectations.
Taktik mi, bug mu? Takım yorgun olduğundan, kondisyonsuz olduğundan mı bilmiyorum ama sıkıntı yok.
And I think with confidence looking a little fragile at the moment.
İki tane de golümüzü attık. O kaçan iki şutta gol olsaydı belki de dört dört bitirirdim maçı. O da benim hatam. Şöyle düşünüyorum MyClub'larda top açıp e, bir ya da iki e, klasman maçı yapacağım. Duruma göre değişir. E, ondan sonra e, kalan klasmanları işte kendim video dışı falan yaparım. Onları da skorlarını göstereceğim size. E, yani sadece klasman bölümünü göstereceğim yer varsa onları göstereceğim. Daha önce oynadığım beş maç gözüken kısım MyClub maçları arkadaşlar. Bir önce puan kassın diye e, şeyde oynamıştım işte. <laughs> Gerginken oynamıştım. Onlar da öyle oldu yani. Yoksa diğer topları hakkımızda, emeğimizle aldık. Şunları da alalım. Arkadaşlar ben şey dışında neler var hemen gösteriyorum. Top mop varsa size göstereyim. Match day gelmiş mesela. Match day'den e, çıkacak topları alırım büyük ihtimalle. Online müsabaka kupasındaki dayanıklılık iyileştirmesi falan ödüllerini geçtim. E, şuradan şu kilitliler var ya, hepsi yirmi beş bin veriyor. Onları falan oynayacağım. Bakalım burada ne varmış. Hepsinin ödülüne bakarım. Bakın siyah top veriyor. Tamamen siyah oyuncular var yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah öyledir yani. Siyah top zaten altın top deyince en düşük altından başlıyorsa, siyah top diyorsa en düşük siyahtan başlıyordur. Ee, bunu oynayacağım arkadaşlar. altı günü var daha ama ben bunu oynarım. Ee, onun dışında şu şartları yerine getirip kadromu adam akıllı geliştireceğim. Şu anda daha kadrom yeni oturuyor. Biraz da onun etkisi var. Defanslarım, Denayer falan görüyorsunuz yaptığı hataları. Yapacak bir şey yok. Defansım güçlenince daha da gelişeceğim. Ben de oyuna ısınacağım. Evet, bir sonraki MyClub bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Her MyClub'da bir klasman sözüm var. En, en az bir, en fazla iki klasman. Onun dışında bol bol top açılımına gelecek tüm topları e, MyClub videolarında açıyorum. O yüzden MyClub bölümlerimi seyretmeyi unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.